Nereye geldik biz biliyor musun anneciğim? Köpek eğitim alanına. Hazır mısın?
Hayır.
Ne hayır? Şimdi Uğur amcanın köpeği Betty'yi burada eğlendireceğiz. Tamam mı? Yapabilir miyiz sence bunu? Hadi geç bakalım. Rüya içeri giriyor. Allah, Rüya girdi, Rüzgar. Ben de gireyim ya. No. Ne, ne olur. Allah, koşturuyorlar. Rüya arkanızdan önünüzden sürekli köpekler geçecek, haberiniz olsun. Korkup sakın bağırmayın. Bir sürüler. Allah bak, arkadaş bile buldu kendine Betty. Birbirimizden ayrılmayalım. Yakın duralım. Merhaba. Birisi avladı, hangisi bilmiyorum. Orada kavga falan çıkmaz değil mi?
Beti Beti. Beti abi.
Rüya çok güzeller ya.
Bayıldım.
Baksana şuna. Gel şöyle gidelim mi Betty'nin yanına doğru?
Anne şurada parkurlar var. Beti'yi oraya götürelim mi?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ya sen nasıl bir tane? Rüya bırak koklasın. Gel.
Gel mini.
Ya çok, Allah çok tatlıymış bu. Geç bakalım.
Şirin.
Bir şey söyleyeceğim. Buradan uzaklaşman lazım. Kapıyı açacağız. Rüya ay sakın.
Anne bak gideceğim bugün.
Nasıl gideceksin? Köpek kapının önünde bekliyor. Bir, iki, üç, çabuk çık, çabuk çabuk çabuk. Köpekler kaçmasın sakın. Evet Rüya şimdi gidelim. Betty parkurda neler yapıyor? Ay sen nasıl bir şeysin ya? Efsane bunlar. Betty yok ortalıkta.
Şurada bak.
Kaybolmuş olmasın?
Yok yok şurada bak.
Ha. Betty şurada adam mı? Aha bizim Betty burada. Betty gelsene yanımıza. Şimdi hiç pas vermiyor. Az önce beni kokluyordu. Şimdi şey yapıyor, geziyor.
Arkadaşları
Bir sürü arkadaşı var tabii. Allah. Betty parkuru sevmedi. Bak kendine göre arkadaş da buldu. Bak bak. Dört Allah. Rüya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hepsi sahibini nasıl dinliyor ama görüyor musun? Tek bir söz. Şşş dedi birisi, hepsi durdu. Gel bakalım biz o tarafa gidelim mi? Oradakiler daha ufak. Gel onları sevelim biz. Ya ben en çok şunu beğendim biliyor musun Rüya? Sana da merhaba.
Öyle demiyor.
Rüya rahat ol. Bunların hepsi evcil baksana. <laughs> Koklamak istiyorsun değil mi? Hayır dedi. Ya şuna bakar mısın ya? Bu Rüya bu sana benziyor. Yemin ediyorum sana, pembiş pembiş. Tam sen.
Pembiş pembiş tatlı tatlı.
Bak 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 ya, hareketlere bak.
Sahibini bulsam sevmek isterim.
E sor. Gel soralım. Tahmini olarak kim olabilir sahibi? Şöyle bakalım etrafa. Bak şu abi olabilir. Git sor sevebilir miyim diye. Allah arkamdan <laughs> geçti. Burası çok keyifliymiş. Arkadaşlar siz daha önce hiç e, Minik Dostlar Parkı'na geldiniz mi?
Şu köpeği sevmek istiyorum anne.
Biz ilk defa geliyoruz. Evimize çok yakın. Mantarlı Parkımıza çok yakın var bir tane. Aa geliyor bak, bizimki geliyor. Gel gel madem. Biraz sana böyle bir şey.
Ve çok büyük köpeklerin yanına geldim.
Sana böyle bir şey lazım değil mi anneciğim?
Çok güzel, evet.
Bak bak geliyor.
Hemen.
Hadi git abiye sor sevebilir miyim diye izin al.
Ne bilmiyorum.
Ne hiç bilmiyorsun. Bak geldi. Baktı. Ho ho ho. İki tane olunca bende sıkıntı. Tek olsanız hiç. Arkadaşlar köpek korkusunu yenmek isteyenler lütfen. Ay ama çok tatlısınız hepiniz ya.
Rüya biz de alalım mı? Ya sen nasıl bir sevimlisin? Gel.
Çok şirin.
Oy be, benim üstüme çıktı.
Gel. Gel.
Bak ya.
Gel.
Galiba beni sevdi. Ne dersin Rüya? Bir şey söyleyeceğim.
Hmm, şirin.
Allah. Büyük köpekler beni biraz korkuttu ama seni çok sevdim.
Evet. Sen çok güzelsin.
Rüya biz de bundan alalım. Rüya ne olur ev alalım, ev alalım, ne olur ev alalım.
Evet. Evet, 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 evet.
Hadi gidelim alalım.
Hadi.
Çok güzel. Hadi sahibiyle konuşalım. Bakımı zor muymuş, nelere dikkat etmek gerekiyormuş. Yürü yürü yürü. Bana geldi değil mi? Bak sev beni diyor ya resmen. Beni sev beni. Bak biz bulduk Uğur. Bize böylesi lazım ya. Allah. Beti geldi Rüya. Beti.
Beti buraya gel.
Bak kızdı. Gördün mü? Sen kal burada, seni sevelim biz. Bu baksana ya gel. Seveyim mi seni, kokla önce? Rüya neydi kuralımız? Önce kendimizi bir kok... Beni hiç koklamıyor şu an, sana konsantre. Allah. Beti hoş geldin Beti. Ya. <laughs> Beti gel. Rüya Beti çok tatlı bir köpek biliyor musun? Koklamak istiyor seni tanımak için. Ellerini kazma. Bak bak bak. Gördün mü? Elimi kokladı. Aha gitti şimdi, bir daha koklatacaktım. Gitti Beti beni bıraktı. Ya bu da gerçekten. Rüya bir şey soracağım. Arkadaşlara bugün bence şunu sormalıyız. Arkadaşlar köpek veya kedi sevenler hemen yorumlara yazsınlar. Şuna bakar mısınız? Hepsi birbirinden tatlı gerçekten. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.